Efendim?
Sizi mi nakledecekler? Siz mi gideceksiniz?
Biz gideceğiz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ne oldu? Nereye götürecek bu ekipler sizi?
Ee, bizim normalde bahçemiz var. Biz orada kalmak istiyoruz. Hayvanlarımız aç kalmasın diye.
Hı.
Onun için yani.
Şimdi
Dünden beri gidemiyoruz. Hayvanlarımız orada. Hayvanlarımız yanımızda olacağız. Hayvanlara bakmak için.
mıdır inekleriniz sağılmadı?
İki gündür. Dünden beri.
Dünden beri yani.
Yemleme yapabildiniz mi?
Ee, hayır.
Nasıl yapacaksınız şimdi?
Şimdi gidince bakacağız.
Ya şu an gidince yani.
Mağduruz. Hayvanlarımız orada, biz burada. Tamam, karantinaya alındık. Alınmak zorundaymışız ama bize de bir çare bulmaları lazım. Biz burada yasakta kaldık. Hayvanlarımız orada kaldı.
Eldivenleri.
Baba, o telefon. Şunları alın. Neyse onu kucağımızda alalım.
Hı hı.
Ama biraz daha var. Biz artık <laughs> on dört günlük olunca.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz şimdi? Galiba bir taşıma işlemi var. Neyin nesi?
Evet, mağdur bir ailemiz var. Hayvanlarına iki günden beri yem veremiyorlarmış. Hayvanlarını sağmıyorlarmış. Ee, biz de onların mağduriyetlerini gidermek için e, onları e, bu ahırlarına götüreceğiz. Hayvanlarına bakmaları için. Hayvanlarıyla ilgilenebilmeleri için.
Pozitif bir vaka galiba.
Evet, kendileri pozitif Ee, ve şu an e, pozitif oldukları için evden çıkamıyorlar bu süreçte. E, biz de onların oraya ulaşımlarını sağlayacağız.
Biz görevli olarak geldik. Alacağız, ahırına götüreceğiz.
Var mı daha çok?
Hayvanlarını kavuşturacağız.
Yer ne tarafta?
Tarif edelim. Şimdi
Hayır, aşağıda, yukarıda.
yok yok aşağıda.
Tamam.
Direkt buradan aşağı ineceğiz. Asfalttan aşağı ineceğiz.
Tamam. Peki. Tamam.
Sağ olun.
Sağ olun.
Hayvanlarımız mağdurdu. İki gündür bakılmıyor, sağılmıyor. Biz evde, onlar burada yasak kaldılar. İlgililere çok teşekkür ederiz. Hepinizden Allah razı olsun. Sesi var yani, biz evde kilitlendik kaldık. Bunlar burada.
Dünden beri sağılmadı. Birkaç gün sağılması sıkıntı olur değil mi?
Yani olabilir tabii ki.
Yürüme hastalığı.
Sağ olun. Dünden beri aklımız burada.
Evet. Sizler için buradayız.
Sağ olun. Geçmek, bakmak isterseniz geçebilirsiniz. <laughs> Sakıncası yoksa.
Yani gelebilirsiniz yani.
Ha yok.
Bunlar benim kızlarım. <laughs> Dur kızım. Akşamüstü alındı.
Hmm. Desin.
İki gündür sulayamadık, ondan bu kadar çok su içiyorlar.